Merhaba, yeni evime hoş geldiniz. Sizlerle boş ev turuyla karşınızdayım. Ee, hemen girişten başlayalım. Ee, giriş kısmı evin L şekilde gidiyor. Bu tarafta direkt zaten kapı alanı, e, mutfak ve salon var. Diğer tarafta odalara doğru gidiyor. Ee, burada daha öncesinde evden olan bir e, aslında dolap da değil, buradaki elektrik şeylerini saklamak için yaptıkları bir şey var. Ama en azından üst tarafı böyle çanta atmalık falan çok güzel. Üst tarafında da böyle portmanto kısmı var. Bu e, detaylar aşırı derecede yaşlı geldiği için onları değiştirmeyi düşünüyorum. Muhtemelen Ikea'dan e, böyle kulplarından bakarım diye düşündüm. Yan tarafında da şu anda bir boş alan var. Buraya büyük bir ayakkabılık gelecek. Ayakkabılığın da siparişini verdim. Vivans'tan gelecek. Umarım güzel gelir. Çünkü Vivance konusunda birazcık e, kararsızım. Ama en kullanışlı bir şekilde orada olduğu için onu tercih ettim. E, burada direkt kapının sol tarafında mutfağa giriyoruz. Mutfak beyazlı ve grili şekilde. Ben zaten evin genelinde yer zeminini çok beğendim. Ee, biraz aşırı derecede takım yer kısmına. Gerçekten uyumlu bir şekilde olmuş. Ee, tezgah alanı birazcık küçük ama yine de tezgahın rengini de beğendim. Normalde çok e, aşırı koyu ya da farklı yapabiliyorlardı. Bir de şu duvar alanı aslında benim çok istediğim ve sevdiğim şeylerdi. Hatta diğer evlere bakarken aa, burayı bu şekilde yaparız diye düşünüyorduk. Folyo ile kaplamayı düşünüyorduk. Ama onun gerek kalmadı. Çok iyi oldu. Tezgahı aslında bu şekilde istemiyordum. Çok fazla derecede leke oluyor gibi geliyor. Ee, birazcık şu anda evler, ev e, önceki kiracıdan kaynaklı olarak pis. Hatta şu an fark ettim, sakız atmışlar lavaboya. Ee, buraya çok sevmediğim için Ikea'nın böyle düz siyah olan e, levyelere koymak için olan böyle şeyleri oluyor. Onlardan almayı düşünüyorum. E, dolaplar da aşırı derecede büyük ve yeterli. Evin genelinde zaten dolapların raflarının fazla olması çok çok hoşuma gitti. En azından daha az kullanılan şeyleri yukarı atmak için daha iyi olur diye düşündüm. Tezgah alanı çok aşırı derecede ufak olduğu için tam olarak bu tarafa e, bir masa gelecek. E, Ikea'nın düz beyaz masalarından almayı düşünüyoruz. Onu da tezgahın yüksekliğinde yaparak aslında yemek yapma alanını ve kahve köşesini bu tarafa doğru e, planlamak istiyoruz.
Genelinde mutfağın beyaz ve gri hakim olduğu için böyle ortaya koyu gri bir şekilde e, kilim gibi düşünüyoruz. Ikea'dan birkaç tane model beğendim ama açıkçası videoyu çektikten sonra Ikea'ya gideceğiz. Orada bir bakıp karar vereceğim. Çok fazla yerleri de kapatmak istemedik çünkü yerlerin karosu gerçekten çok güzel görünüyor ve evle bütünlük sağlıyor. Mutfaktan direkt olarak e, balkona gidebiliyoruz. E, balkon biraz fazla ufak ama en azından evin balkonu olduğu için güzel. Tek kişi bile oturup, hatta iki kişi aslında masa olmadan oturabilir ama masada olsa mı olmasa mı emin değilim. En azından böyle oturup çayınızı kahvenizi içebileceğiniz bir alan. Sadece şurada kombiyi kapatmak için ee, bir dolap yapmışlar ve çok fazla alanı yemiş. Keşke bu kadar büyük yapmasalarmış ama olsun. Bunu da biraz böyle süsleyip kapatmak güzel olabilir. Balkonu böyle daha hoş bir şekilde e, dekore etmek istiyorum. Ben böyle özellikle yazın e, kahvemi alıp balkonda kitap okumayı çünkü çok seviyorum. Şimdi salona doğru ilerleyelim. Salonun en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi aşırı derecede güneş alması. İki cepheden de direkt olarak cam olduğu için çok güzel bir şekilde güneş geliyor. Şansımıza evin önü çok aşırı derecede kapalı değil. Bu nedenle de aslında e, güneşi daha da fazla alıyor diyebilirim. Hatta şöyle şuradan çok güneş geliyor. E, bu tarafa aslında camların önünü çok fazla kapatmak istememiştik ama e, depolama alanı olarak ve yemek masasını falan konumlandırma olarak daha iyi olacağı için buraya büyük bir turuncu L koltuk gelecek. Ee, onların da siparişini verdik. Enza'dan aldık koltuğu ama e, sanırım cuma günü gelecek o da. Zaten cuma günü taşınacağım için bir problem olmayacak. E, koltuk dediğim gibi buraya gelecek. Bu tarafa da yemek masası ve yemek masasının arkasına da kitaplık gelecek. Yemek masası da yine Enza'dan sipariş ettik ama kitaplıklarda özellikle çok fazla kitabım olduğu için e, kullanım açısından Ikea'dan almayı tercih ettim. Bir de şeyi fark ettim. E, gerçekten kitaplık yok. Tam olarak böyle kitap depolama alanı olarak olan e, en güzel Ikea'da olduğu için Ikea'dan beyaz bili kitaplıklardan alacağız. Bu tarafta da aslında televizyon alanı olacak şu kısım. Ee, yine Ikea'dan beyaz güzel bir T V ünitesi beğendik. Onu alacağız buraya. Üstüne zaten televizyon gelecek. Buraya da muhtemelen zaten güneşte aldığı için büyük bir çiçek istiyoruz. Bu tarafa mı bu tarafa mı koyarız ondan emin değilim şu anda.
E, burası zaten biraz daha ölü bir alan olacak. Ama buraya güzel bir lambaderle koltuklara doğru e, daha böyle ışık gelebilecek bir şey ayarlamayı düşünüyoruz. Muhtemelen buraya da tablolar gelir ama onu daha böyle evin eşyaları gelip yerleştikten sonra karar vermek istedim. Bu duvarı da ileride biraz daha koyu bir renge boyamak istiyorum. Zaten aslında ev şu anda yeni boyandı. Gerek yok ama böyle koltuklarla falan da uyum sağlaması açısından bir de beğendiğimiz için açıkçası bu duvarı böyle daha koyu bir renge boyamayı düşünüyoruz. Şimdi evin diğer bölümlerine geçelim. Ee, giriş aslında L bir şekilde geliyor demiştim ve bu tarafta da evin yaşam alanı oluyor aslında. Ee, arkada yatak odası kalıyor. Burada küçük oda yani giyinme odası ve banyo var. İlk olarak banyodan başlayalım. Benim şu anki evimde banyo aşırı derece büyük ama asla hiçbir alan olmadığı için maalesef ki çok kullanışsızdı. O yüzden burası çok hoşuma gitti. Yine evin karoları burada da devam ediyor. Ee, arka tarafta da daha gri kahve gibi e, bir karo gelmiş. Benim hoşuma gitti. E, duşakabin alanı da yine hoş bir şekilde. Sadece buraya bir böyle şampuan falan koymalık bir şey almamız gerekiyor. Kapının direkt arkasında lavabo kalıyor, klozet kalıyor. Bu taraftaki ahşap detaylara ve beyaz da yine çok hoşuma gitti. Do, e, ayna alanı depolamalı değil ama zaten burada da burada da dolap olduğu için sorun olmaz. E, mutfakta gezerken de dediğim gibi burada da yine büyük bir şekilde alan var. O benim çok hoşuma gitti. E, buraya zaten çamaşır makinesi gelecek. Tezgahı da genel olarak aslında şey olarak yapmak istiyorum. Buraya daha böyle yüz temizleme jellerini, sabunu falan ve buraya da güzel bir böyle e, tabak gibi, tepsi gibi bir şey alıp aslında e, nemlendiricilerimi, günlük bakım malzemelerimi koymak istiyorum. Bir de bu tarafa bir böyle parfüm alanı yapmayı planlıyorum. Odada parfüm kokusu beni çok rahatsız ettiği için banyoya koymayı düşündüm. Şimdi direkt banyonun karşısında giyinme odası var. Normalde evlere bakarken giyinme odasını bir tık daha az camlı ve daha çok duvarlı bakıyorduk aslında depolama alanının ve giyinme dolaplarının daha fazla olması açısından. Burası biraz daha farklı ama düz yerine köşe modüllü bir şekilde dolap olacak. E, dolapları direkt Ikea'dan yaptıracağız. Hatta ölçüleri aldık, birazdan gidince komple yaptırmayı planlıyoruz. E, buraya böyle L şekilde altı kapak sığıyor şu anlık. Ama e, Ikea'da da çizdirmemiz gerekiyor. Şu an bizim çizdiğimize göre çok fazla doğru mu değil mi emin değilim. Tam buranın arka tarafına da geçtiğimizde e, buraya rahatlıkla iki kapak sığıyor. Aslında üç kapağı da zorlasan sığıyor ama çok sıkıştırmak istemedik. Kapının arkasını da öyle e, ütü masasıdır, çamaşır askılıdır depolama alanı olarak kullanmak istiyorum.
Buraya halı falan almadan direkt böyle daha dolap gibi yapmayı planlıyorum. Aslında kapakları da almasak mı diye çok düşündük ama e, toz olursa diye yine de kapaklı bir şekilde dolap gelecek. Burası yine çok fazla derecede ışık alıyor. Evin genel pencere e, hazneleri deniyor galiba, bilmiyorum. Bu renkleri çok çok hoşuma gitti. Zaten orta camda açıldığı için muhtemelen dolap gelince şuradaki camı birazcık kapatacak. Buranın perdesini de muhtemelen Ikea'dan alacağım. Ee, ben Ikea'nın perdelerini çok seviyorum ama salonda çok basit kalacağı için salonu o şekilde tercih edemedik. Ama buraya böyle bir tülle Ikea'nın klasik fon perdelerinden istiyorum. Tam böyle bir Ikea odasına çevirmek istiyorum. Şimdi yatak odasına gidebiliriz. Yatak odası aslında e, yeni evlere göre normal bir boyutta ama evet biraz küçük. Normalde dolabı falan buraya koymaya çalışsak asla sığmayacak. E, giyinme odasına göre bile küçük bir camı var. O bizi çok şaşırtmıştı. Bu tarafa aslında direkt tüm alanı kuracağız. E, komodin, yatak komodin şeklinde gelecek. Şurada da güzel bir boşluk kalıyor ve ben de buraya makyaj masasını konumlandırmak istedim. E, yatak odasındaki tüm şeyleri Enza'dan aldık. Sadece makyaj masası için koltuk aldım. Yani koltukta değil de sandalye aldım. Onu da Vivens'tan aldım. O da henüz ne zaman geleceği belli değil ama bir ara gelecek diye düşünüyorum. Yatak odasında ebeveyn banyosu var. Çok çok istediğim bir detaydı. İyi ki denk geldi. Şurada da güzel bir alan var. Belki burayı da ileride renklendirip tablo asılabilir. Hatta yatağın tam karşısındaki bu duvarı da boyayıp, e, bu hatta yarıdan itibaren boyayıp bu ortaya da uzun ince bir tablo almayı düşünüyoruz. Ebeveyn banyosuna da geçelim. Ebeveyn banyosu gerçekten çok küçük bir ebeveyn banyosu ama aşırı derecede yeterli. İki banyo olduğu için çok sorun değil. E, ayna depolama alanlı bir şekilde gelmiş. E, aynanın içinde de dolaplar var. Lavabo çok küçük olduğu için aynanın dolaplı olması çok çok iyi olmuş. Direkt yan tarafında klozet var. Gerçekten dediğim gibi çok küçük bir banyo. Şu an sizin göremediğiniz kapının arka tarafında da duşakabin alanı var. E, maalesef ki evdeki kalan önceki kiracılar, bu arada ev iki iki buçuk senelik, zaten tek kiracı kalmış bugüne kadar. Onlar çıkınca da biz tutmuş olduk. Ama birazcık e, pis bir şekilde kullandıkları için o banyonun duşakabini falan da biraz kötü durumda. Bayağı bir temizlenip atılması gereken, değişmesi gereken şeyler var. Şimdi salona gidelim. Orada son konuşup videoyu kapatabiliriz.
Yeni evimiz bu şekildeydi. Sizlerle de paylaşmak istedim. Boş ev turlarını ben gerçekten çok fazla sevdiğim için e, bu şekilde çekmek benim de hoşuma gitti. Evi aslında tutalı bir hafta oldu ama ben daha, ben de daha yeni görebildim. E, karşı tarafa geçtiğimiz için maalesef ki gelme gitmede biraz e, problem oluyordu. Küçük ama gerçekten de güzel bir şekilde e, ev. Normalde çünkü diğer baktığımız evler de bu boyutlardaydı. Hatta daha büyüklerinde bile daha az yerleşim alanı vardı. O yüzden burası çok hoşuma gitti. Bu arada bunlar da mutfak, salondaki pencerelerde Fransız balkon, bir kişi rahatlıkla girebiliyor. Bu çok güzel. Gerçi bizim buraya koltuklar geleceği için muhtemelen kapatacak ama yine de hoş bir detay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, daha sonra yavaş yavaş eşyalar gelirken de vlogların içerisinde zaten gösteririm. Özellikle kitaplığı toparlarken e, güzel bir şekilde video çekmek istiyorum. Bakalım, umarım beğenmişsinizdir. Sonunda rahat bir şekilde ışık alan, rahat bir şekilde video çekebileceğim güzel bir ev alanım olmuş oldu. Video çekmeyi de geçtim. Gerçekten yaşam kalitesini arttıran bir şey ışığın gelişi. Özellikle e, evden de artık çalışmaya başladığım için, başladığım için demeyeyim, bir senedir evden çalıştığım için e, daha iyi oluyor bana. Artık şu an kaldığım ev e, biraz biraz beni basmaya başlamış çünkü. Her oda ışık alıyor. Bir de daha düzgün bir şekilde dekore edebileceğim için çok daha iyi oldu. Bakalım yavaş yavaş hepsi eşyalarında geldikçe dekore etmeye başlayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni Instagram'dan takip etmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.